Yapabilecek bir şey de yok. Elden gelen bir şey de yok.
Ya şöyle bir şey ya, ya evliliği bozacak bir durum değil ki.
Yani evliliğini bozacak hali de yok.
Yani bu yaşanmış olay yani sonuçları yani rızası dışında gerçekleşen bir şey.
Ama kolay bir şey değil Mehmet şimdi.
Yani kimseye yani ben o yüzden takılmadıklarını düşünüyorum. Hani çok böyle düşünmediklerini düşünüyorum.
Evet, bir tek işte rahatsız eden e, tarihler. Nazlı ile beraberken e, olması bu işin
Evet.
Ya
gerçekleşmesi ve sonra da bir çocuğun olması.
ya ben tarihleri de tarihlerde belki birazcık da hani böyle biraz o ya şöyle diyorum, ileri geride anlatılanlardan şeyden tam tarih olarak değildir.
Nazlı için bir şok geçirmiştir. Oynama var mı?
Ay yıl farkı demiyorum. Vardır bir şeyler de ona denk getirip bir huzursuzluk yaratma vardır belki. Öyle olduğunu düşünmüyorum.
Bir kavga dönemi, belki bir ayrılık döneminde yaşandı.
Evet, evet öyle bir şey, öyle bir huzursuzluk yaşatma dönemi ben öyle düşünüyorum. Öyle bir şey olmadığını kabullenmişler zaten. Ya tarihler olarak şey olarak da o yüzden bu kadar rahat
Evet.
Ya kimse zaten bir evliliğin e, hani temelden sarsılmasını, bozulmasını istemez.
veriyorlar. Kimse bozulmasını istemez ya, olur mu ya?
Bir de ortada bir çocuk var.
Tabii.
Şey vardı ya Özlem Tekin'in. Çok üzgünüm istemeden. Belki öyle mi dedi acaba?
Seni bir gece aldattım.
Seni dün gece. Ay çok güzel şarkıydı o ya.
Yok yok. Aziz Sabancı aldatmadığını düşünüyorum. Yani ilişki öncesidir. Yani aldattığını düşünmüyorum ben.
Tarihleri aslında en iyi senin bilmen lazım Mehmet.
Ya benim ya benim de bildiğim ya tam yok öyle zaten önce tarihleri ya tarihleri söylemek için şey değil yani Nazlı Hanım'la yokken yani.
Şu an tıkır tıkır bize demen lazım ki bak. Söyle bakayım tarihleri. <laughs> Merak ettim. Çocuğun yaşı belli.
Ya belli de nüfus cüzdanını mı gördünüz? Onu söylediği kadarını biliyorsun.
Yalan mı söyleyecek
Tamam da
Yok yalan söyledik yani şey diyorum üç ay beş ay bir şey vardır oynama canım onda.
yaşını? Mahkeme kararı var.
Yani tabii, ya bu da huzur. Yıllarca durdun şimdi mi çıktın ortaya Ece? Yani bunu da bunu da bir düşün.
Söylesene işte.
Yok bunu da düşün yani yıllarca bekledin bunu da söylüyorsun şimdi mi söylüyorsun çıkıp?
Evet. E tabii yani sonuçta amaç farklı olduğu belli.
Yani bir huzursuzluk huzursuzluk vermeye çalışıyor işte.
Evet yıllar...
veremedi, onu
Veremedi işte.
Evet.
anlıyoruz şu an.
Buradan veremedi. Hayır bak biz dimdik duruyoruz ayakta mesajı.
Ama ne olursa olsun o tarafta da bir çocuk var. O çocuğun da geleceği çok önemli.
Ya muhakkak tabii muhakkak yani onun gerçeği.
Hani konuşurken de bazı yorumlar yapılırken de ben de hani yorumlar yapılırken de o tarafı da değerlendirmek
Bence sahip çıkacağını da düşünüyorum.
Ya şeyde sonuç
lazım.
Ben Nazlı kabul edecek mi onu merak ediyorum.
olarak
Hani Naz- Nazlı'nın da evine gidecek mi o çocuk? Birlikte e, kardeşler çünkü ne olursa
ona bir şey diyemiyorum.
Bilemem.
olsun.
Onu onu hiç bilemiyoruz.
Değil mi?
Hani ilerleyen zamanlar hani gösterir ama
Onu görecek miyiz?
Kolay bir duygu değil o. Şimdi hani empati yeteneğimizi kullanırsak yani
yani
Kullanamayız bile.
yani hani bak
kullan
Yani sen ben sen evlisin.
şu an sinir sistemim bozuldu, hiç kolay değil. Yok.
Evet sen daha iyi anlarsın bu konuyu.
Çok zor.
Biz bekar olarak şu an hani ben empati kuramıyorum bile.
ben empati kuramıyorum çünkü ben yani şu an bir garip geldi bana yani çünkü zamanlamalar, timingler yani kaç yıl geçmiş aradan yani yani çok zor bir durum.
Çok.
Çok zor bir durum yani.
Nazlı'yla da uzun süre flört etti değil mi?
Ama en az... Tabii tabii. Kaç sene sonrasında evlendiler?
Tabii tabii öyle. Yani bayağı uzun yıllar birlikte üç beş senesi var yani
üç dört sene gibi geliyor bana. Evet.
Tabii.
birliktelerdi zaten.
Ee, bu arada yeni bir bebek haberi gelir mi sizce? Bakın biz iyiyiz diye. İkinci bebek.
Eyvah gelebilir.
Ben bir şey söyleyeyim. Genelde öyle oluyor. Şöyle bir şey oluyor.
Bence öyle olacak çünkü.
Boşanma arefesi oluyor ya böyle. Tam insanlar boşanacak diyorsun. Yok birleşme kararı aldık diyorlar. Tam diyor, her şey eskisi gibi diyorsun. Üç ay sonra bir doğu diyor ki yeniden hamile.
Bence öyle olacak. Birden öyle hissettim.
Hep öyle oluyor.
O zaman geniş aile, yani büyük bir aile olacaklar değil mi? Üç tane çocuk olacak bir anda.
Ya
Yani, yani mesela.
<laughs>
bayramlarda ilk kimin eli öpülecek muhabbetine döndü bu.
Evet.
Annenin babanın diye diyebilirim.
Ya evet ki ya sonuçta aman çocuklarım sağlıklı olsun.
Aman aman her şeyi.
Gerçekten.
Gerisi boş diyorum.
Bir de yapılan hatayı eğer hatayı yapan kişi kabul ediyorsa affetmek gerçekten bazen gerekli. Bu durumda da sanıyorum öyle, zaten öyle düşünüyorlar ki beraber tatildeler. Hep beraber mutlu aile tablosu.
Zaten Nazlı kabul ettikten sonra biz ne konuşsak boş.
Ne konuşsak boş.
Evet.
Evet.
Tabii canım biz burada biz ne diyebiliriz ki yani tamamen onların hayatı. Biz burada sadece yorum yapıyoruz ama bekleyen günler ya ileride göreceğiz ama şu an görünen o ki her şey yolunda.
Evet.
Evet. Peki şöyle, İbrahim Tatlıses'le Dilan Çıtak arasında tekrar bir barışma olabilir mi sizce? Dilan Çıtak çünkü dün aramam sormamı söylemiş.
Vallahi ben şöyle söyleyeyim.
Kırdıklarıma demiş.
Dilan Çıtak daha çok genç. Dilan Çıtak yani kendisiyle şey için söylemiyorum yani kötü anlamda söylemiyorum ama yani bir tutarsızlık var.
Küsüyor barışıyor, küsüyor
Ya ben de öyle bir şey hissettim
Tutarsızlık var.
barışıyor.
biliyor musun? Dilan'da mı bir...
Ve şöyle söyleyeyim, kend, bence hani küsen kendisi, barışmaya çalışan kendisi yani buradan bu anlaşılıyor.
Barışan kendi.
Evet yani ben de Dilan'da böyle olur ya hani sen ikizlersin ama sen de o dengesizliği ben görmedim.
Bir tutarsızlık var.
Daha.
<laughs> Teşekkürler Türkiye.
Vallahi gö- yani hayır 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 vallahi görmedim.
Şimdi ağlıyor. <laughs> Yok, duygu durumu.
Hakaret mi ettin, iltifat mı ettin
<laughs> Hayır,
Hayır
anlamadım ben.
ikizler burcu için genelde öyle
ikizler için öyle derler.
Ya bu böyle bir şey mi var?
derler. Tabii.
Aa.
Burcu ne Dilan Çıtak'ın baksanıza Allah aşkına ya.
Ben burç
İkizler çıkarmış bir de, dur bakayım.
Ha?
konusunda çok şeyim.
Sende yok, senin yükselenin farklı o zaman. Çünkü Dilan terazi miymiş Dilan Çıtak?
Terazi. Evet, benim terazi, dur.
Dengesiz mi oluyordu terazi şey mi oluyor?
Bakacağım. E, iki Aralık bin dokuz yüz seksen dokuz.
Da, ve
Aralık e, yay oluyor
iki Aralık hangi burç oluyor?
Ben
muhtemelen, bakacağım.
Yay. Ay hiç alakası.
ben otuz Aralık Oğlak oluyorum.
Yay, yay, evet yay. Yay kadını.
otuz Aralık Oğlak.
otuz Aralık olarak yay kadını.
Yay kadını.
Yani bir dengesizlik var yani.
Kendi küsüyor gibi geliyor. Kendi barışmak için bir zeytin dalı uzatıyor.
Ama ki bahsettiğimiz isim de İbrahim Tatlıses.
Evet.
Yani İbrahim Tatlıses de çok dengeli bir insan değil ya.
Yani hayır bir yer, bir yerden sonra şey bir yani istenmeyen şeyler olur. Patlar iki tarafta.
Ay evet.
Bu şarkıyı bir daha dinleyelim bence.
Olur.
Sormam bir daha, yalvarsan bile Allah'a, çıkmazsa gecem sabaha arama.
Bu şarkı kalbini kırdıklarıma gelsin diyor. Babasının kalbini kırdı mı?
Kırdı.
Kırdı. Yani sonunda hem babasının şarkısını söyleyip hem de e, kalbimi kırdıklarına gitsin denince bence e, bir barışma zeytin dalı. Ben o fikirdeyim.
Yani zeytin
Şarkı da aramam sormam seni bir daha.
Ama yani bir kararsızlık.
Bak dengesizlik buradan belli.
seçimi. Evet, zeytin şarkı seçimi.
Nur, şimdi bizim konu koordinatörümüz çok kıymetli ekibimizden Nur Sen cevap hakkını kullanıyor.
<laughs>
Çünkü o bir yay burcu, çok sinirlenmiş sohbetime benim.
Aa.
Yay benim e, diyor, hiçbir zaman dengesiz olmaz yaylar diyor. Kendine gelece diyor. <laughs> O, onun yükseleni farklıdır diyor. Yönetmenimiz Yaşar da katılıyor aynen diyor. Şu an ekip bize karşı.
Evet, evet.
<laughs> Bana. Yani ama yok mu bir dengesizlik?
Yani şöyle yaşananlardan var yani.
Evet.
Sen küsüyorsun, sen barışmaya çalışıyorsun. Ben de mesela bunu anlamıyorum. Hani şey gibi, sen benim kalbimi kırıyorsun, bana affedersin konuşuyorsun konuşuyorsun. Şey gibi iki gün sonra geliyorsun özür dilerim. Ya böyle bir şey olmaz ki.
Yani İbrahim Tatlıses de mesela sessiz kalıp alttan bir şey yapıyor olabilir mi?
Ya yapar mı sence? Yani İbrahim Tatlıses'in ona ihtiyacı mı var ya?
Hayır yani mesela bir mesaj yollamıştır, kız sinirlenmiştir. Saçlar da zaten müsait.
Değil mi?
<laughs> Yani anladın mı?
Sinirlenmeye. Öyle.
Nursen senin saçlar da böyle yalnız. Bak her şeyimiz benziyor.
Aa,
<laughs>
Nursen, bütün oklar sana şu an çevrildi.
Evet.
Ben o yüzden konuyu
suçlu o mu? Sorumlu o
Değiştir.
değiştiriyorum.
mu?
Evet.
Değiştiriyorum. Nur, Hüsnü Şenlendirici'nin kızını gördünüz mü? Annesinin aynısı.
Çok kilo almış ya.
Aa, annesinin aynısı olmasından başka bir şey dikkat edemedim.
Nazire.
Nazire Hanım mıydı? Naz da kızı Naz şarkı söylediler beraber. Ee, her şey unutuluyor.
Ses, ses de inanılmaz güzel değil mi?
Ha, sesi çok güzel. Normal hayatlarına herkes devam ediyor.
Ben havaalanında gördüm e, Hüsnü Bey'i, Nazire Hanım'ı ve kızını. Gayet e, iyilerdi ama hepsi kilolu olmuş ya. Vallahi birazcık yani kilo e, verilsin sağlık açısından söylüyorum.
Hüsnü Şenlendirici çok almamış ama aa, o da mı?
E, Nazire ile Nazire Hanım'la şey kızı inanılmaz kiloluydu.
Kızı. Bir sesini dinleyelim mi biraz? Sezen Aksu da
Duydun mu sen ses?
Pardon.
dinleyebiliriz Mehmet, sıkıntı yok.
Pardon.
Vallahi Mehmet'e bak birazdan müzik açacak burada <laughs> ooo diye.
Yok yok bir şey değil mi? Ya
Evde sohbet ediyor gibiyiz zaten.
Yalnız çok güzel bir mesaj geldi. Ee, bunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz e, her türlü eleştiriye açığız zaten. Olumlu olduktan sonra e, yani bizi düzeltecek bir eleştirisi, eleştiri ise. E, Natural Teacher diye bir e, lakaplı. Ece, Dilan ne kadar yaralı bir kız çocuğu, yıllarca istenmemiş, biraz psikolojik açıdan düşün lütfen. Yılların öfkesi var diyor. Aslında bu da doğru.
o da doğru doğru. Çok
Empati
Doğru.
doğru. Çok doğru.
yapamadığımız için onda haklısınız.
Doğru.
Yok yok çok haklı.
Yani belki de dengesizlik de ondan da olabilir yani. Varsa da.
Olabilir.
Ama biraz otokontrolünü böyle şey yaparsa.
Ama işte dediği gibi gerçekten düşünsene yıllarca seni baban istemiyor.
Yok yok dediği doğru doğru. Yok dediğinde haklı, ona şey demiyorum ama yani sonuçta akıllı bir kız. Bu camiadasın da her şeyi de görüyorsun, biliyorsun.
Kariyeri yönetmek açısından diyor.
Yarın bir gün diyorum ya bunlar onun karşısına çıkar.
Doğru.
Yani dikkat etmeli.
Eninde sonunda.
Dikkat etmeli yani.
Şimdi karşısına çıkmayacak bir mevzuyla devam edeceğim. İzzet Yıldızhan'ın bu <laughs> saatten sonra kasları altmış bir kaç kaç çocuğu
Neymiş?
Yeni çocuklar geliyor.
olduğunu sürekli <laughs>
Hmm, spor yapıyor, yeni çocuklar geliyor, haberi verebiliriz.
dokuz çocuğu var biliyorsun.
Evet, Elon Musk'la yarışıyor.
onuncu olur mu? onuncu.
Ya Allah aşkına o tablo çok güzel değil miydi? Elon Musk, Elon Musk ve çocukları, e, İzzet Yıldızhan ve çocukları.
Evet. İzzet Yıldızhan ve çocukları. Ama sporun yaşı yok. altmış bir yaşında da gayet güzel. Benim neyim eksik diyor. Kendisiyle de dalga geçiyor zaten.
Bence yani
Yani bakalım.
Ay baksanıza tabloya.
çok iyiymiş yani.
Gerçekten inanılmaz.
İzzet, İzzet Yıldızhan kaç hanım vardı İzzet Yıldızhan'la? Tek, tek hanımdan olmamış. Üç diye hatırlıyorum.
üç, üç, üç.
Evet. Elon Musk'ın kaç tane vardı?
Herkesin üçer mi? Bölüş. Onu hiç bilmiyorum.
Bunu ben de bilmiyorum.
İsimleri değişik zaten bütün.
Evet ya.
Onun çeteresini gerçekten tutamadık diyorlar, doğru diyorlar.
Bir, bir, bir ayağa kalkabilir miyim? Bir şeyi göstereceğim. Ya yaş farkları...
Vurmadan
<laughs> Vurmuyorum. Yaşar korkma. Ee, yaş farkları yok çocukların ya. Çok fazla gibi geldi bana. Size?
Ay ama zaten onlarda hani biliyorsun aynı anda hani Türk örf ve adetlerine çok aykırı yaşam tarzları olduğu için söylemiyorum.
Değil mi? Sen daha iyi bilirsin. Tıkır tıkır. Başka hanımlar da aynen.
Ya ikizler, kızı kızı.
Mesela bu kızı değil mi? Bu hanımlarından bir tanesi mi?
Bence çocuklarının eşi falan da olabilir. Mesela o ya en sağdakinin eşi falan da olabilir.
Yani Elon Musk'ta kaç çocuk vardı?
Bilmiyorum. on bir. on üç müydü Olcay?
bir, iki, üç, dört, beş, altı sayamıyorum.
on üç.
İzzet Yıldızhan.
dokuz.
İzzet Yıldızhan'ın elinde bir bebek var.
Evet.
Bu da mı yeni?
Evet. Bu da iki üç senelik fotoğraf.
Eyvah.
Yani daha çok küçük çocuğu var İzzet Yıldızhan'ın.
Sana bir şey söyleyeyim. Bir de spor yaptığı görüntüsünü verin. Diye, diyelim ki yeni bebek yolda geliyor diyebiliriz valla. <laughs> Enerji depoluyor ya.
Hadi gel. Bak.
İzzet Bey vallahi maşallah.
Bel korsesini de takmış. Beline zeval gelmesin diye.
Gelmesin diye kıyamam.
bilinçli bir sporcu.
<laughs> Rakipleri için mi yoksa bilemedim.
Baklavalar geliyor, yaz geliyor hayatım o baklavalar.
Neyse.
Ama bak ya, Mehmet sen duydun mu şey yapıyormuş o ünlü e, erkeklerin çoğu ameliyatla o baklavaları yaptırıyorlarmış.
Yani duyuyoruz.
He?
<laughs>
Mesela ki, kim haberi var? Murat Boz için öyle bir iddia var mesela sporla, evet.
Murat Boz, Murat Boz'un sadece şeyini biliyoruz canım. O baklava değil de o bir ara kötü bir, kötü bir görüntü çıkmıştı ya. Jinekomastiydi. Onu biliyorum yani diğerini duymadım.
Evet.
Yani me, me, Mehmet evet
Büyük memeyi küçültme.
E tabii onu
küçültme meme.
Büyük memeyi küçültme nasıl bir Türkçe <laughs> kullandım belli değil.
duydum yani. Yok ya bir onu duydum da o şey duymadım ama çok o karın kası muhabbeti çok var ama.
Ameliyat oldu diye haber de çıktı.
Çok duyuyorum onu.
Evet. Yani aynı şeyi söylediler.
Ya o Mustafa Sandal için de aynı şeydi. Birdenbire çünkü yani üç günde olmaz canım karın kası.
Hani şöyle bir durum var. Ben isim verip de şey yapmak istemiyorum. Kend, vermem vermem.
Ver ver.
Neden ya?
Niye?
Vermem vermem.
Tamam anlat peki, hadi anlat.
Bunda kötü bir şey yok ki.
Şey gibi oluyor. Bazı insanları kendim şöyle tespit ediyorum. Yani bu no name isimler de görüyorum sokakta.